Hayırlı günler arkadaşlar. Bugün sizlerle ay çöreği yapacağız arkadaşlar. Malzemelerimiz arkadaşlar. 6 su bardağı şu an unum var arkadaşlar. Ne kadar kullandığımı söyleyeceğim. 1 çay bardağı hamurumuz için toz şeker, 1 çay bardağı sütümüz, 1 çay bardağından biraz az ılık suyumuz var. 2 tane yumurtamız var. Ben sarısıyla beyazını ayırdım arkadaşlar. Beyazını içine, sarısını dışına kullanacağım. Birazcık tuz. Tereyağımız var arkadaşlar. 125 grama yakın bir tereyağımız var. Bir tane mayamız var. Bunlar hamuru için arkadaşlar. İç harcımız için arkadaşlar bir paket hazır kek kullanacağım ben. Bir çay bardağı kuru üzümümüz var. Bir çay bardağı pudra şekerimiz var. Bir çay bardağı da sütümüz var. Bir tatlı kaşığı tarçın kullanacağım ve fındığımız var arkadaşlar. Siz ceviz de kullanabilirsiniz. Öncelikle hamurumuzla başlıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar mayamızın aktif olması için önce mayamızı hazırlıyoruz. Bir paket maya kullanıyorum ben arkadaşlar. Bir çay bardağı ılık suyumuzu, bir çay bardağı da toz şekerimizi ekliyorum. Mayamız aktif olsun diye karıştırıyorum. Bir 5 dakika bekleyeceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar 2 yumurta akımızı ekliyorum. Birazcık tuz ekliyorum. Bir çay bardağı sütümüzü ılıklaştırdım ben arkadaşlar. Ve tereyağımızı ekliyorum. Bunları ben arkadaşlar elimle yoğurmaya başlıyorum. Tereyağımız oda sıcaklığında olacak arkadaşlar. Unumuzu azar azar ekliyoruz. Arkadaşlar 5 bardak un aldı. Benim bardağım böyle bir bardaktı arkadaşlar. Tabi bardaktan bardağa da değişebilir. Şimdi bunun mayalanması için bir saat bekleteceğim arkadaşlar. Ondan sonra biz iç harcını yapmaya başlayalım. Arkadaşlar ben kakaolu kek kullandığım için kakao koymayacağım.
Şöyle elinizle arkadaşlar ufalayabilirsiniz. Yumuşak bir hamur şeklinde olacak. Bir tatlı kaşığı tarçınımı ekliyorum. Bir çay bardağı pudra şekerimi ekliyorum arkadaşlar. Kuru üzüm bir çay bardağı ve fındığımı ekliyorum. Birazcık üstü için bırakacağım. Sütümü arkadaşlar ölçülü bir şekilde dökeceğim. Yumuşak bir hamur olacak. Arkadaşlar birazcık dolapta bekleteceğiz. Hamurumuz mayalandıktan sonra içine koyacağız. Hamurumuz mayalandı arkadaşlar. Şimdi küçük küçük bezeler halinde yuvarlayacağız. Biraz daha küçük. Arkadaşlar bir merdane yardımıyla açtık. Üzerine iç harcımızdan koyuyoruz. Eldivenim de büyük geldiği için dümdüz şekilde. Şimdi gördüğünüz gibi arkadaşlar bir rulo şekline getiriyoruz. Elimizle arkadaşlar hafif böyle inceltiyoruz uçlarını. Böyle döndürüyoruz. Yarım ay şeklinde tepsimize yerleştiriyoruz. Kenarlarını inceltiyoruz. Tepsimize koyuyoruz. Arkadaşlar ay çöreğimize şeklini verdik. Üzerine yumurta sarısı süreceğiz. Ben yumurta sarısının içine bir yemek kaşığı süt koydum arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi yumurta sarılarını üzerine sürüyorum. Arkadaşlar bir çatal yardımıyla böyle bir daire çiziyoruz. Üzerlerine arkadaşlar fındıktan koyuyorum. İsteyen file badem de koyabilir.
Arkadaşlar, ay çöreğini fırınımıza sürüyoruz. 180 derecede üzeri kızarana kadar pişiriyoruz. Arkadaşlar, ay çöreğimiz pişti. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Hayırlı günler.